Siz de görün. İnanılmaz sıcaklamak <laughs> İnanılmaz sıcaklamakla birlikte kaç saattir valiz içerisindeyim. Siz de benim gibi işinizi son dakikaya bırakanlardan mısınız? Bugün uçuyorum ve bugün valizimi yaptım. Her şeyi bugün yaptım. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi. Şimdi taksi çağırıyorum ve hızlıca evden çıkıyorum. Saat yedide uçağım. Fakat kim konuşuyordu böyle? Uçağım birisi var da neyse. Saat yedide uçağım. Ee, anca zaten giderim. Özbekistan'a gidiyoruz. Özbekistan'a ilk defa gidiyorum. İlk kez deneyimleyeceğim. At eti yiyorlarmış. Onu çok merak ediyorum. Nedir bu atın sağ tarafı? Onun dışında muhtemelen Semerkant'a, Buhara'ya, Taşkent'e gideceğim. Filiz beni orada bekliyor şu anda. O benden birkaç gün öncesinde gitti. Böyle artık görüşürüz orada. beş saat sonra Özbekistan'da görüşürüz.
Şimdi burası Taşkent vilayet.
Biz
Taşkent'ten sonra Taşkent vilayet. Ondan sonrası bizim vilayet Sırdarya.
Sırdarya. Arkadaşlar Taşkent'ten çık çıktık değil, Taşkent'teyiz hala. Sırdarya'ya gidiyoruz. YouTube.
Ha.
Abone ol.
Ne ya?
Meni ta'qib qil, obuna bo'l deb.
Ha, xo'p.
Tamam diyor.
Sindira, Sindira neydi burası?
Sirdaryo.
Sırdarya ha. Unutuyorum ya sürekli buranın ismini. Sırdarya'dayız. Sen yap yap. Bu arada şu da arkadaşlar, az önce yedim, çok lezzetli bir şey. Çençen miydi?
Çek çek.
Ha, çek çek. Çek çek. Bu da yakışıklımız Şah.
Hı? Hamur Antep. Fıstık Antep.
Oo, yerinden yani her şey.
Ceviz. Evet. Tereyağı Özbekistan'ın.
<laughs> Aha, ana kraliçe de uyandı. Günaydınlar efendim. <laughs> Yüzün al al olmuş.
İyi geldi.
Ne geldi mi?
Bizim yaptığımız yesin bir daha hiçbir yerden almaz. Bak hele bunun işini mi yapsam?
Filiz baklavaları.
Vallahi yapalım.
Sadece biz yiyeceğiz, size ne? Tırnakları.
Ben ayda yılda bir tırnak yaptırdım.
Ayda yılda bir tırnak yap.
Lütfen eleştirmeyin yani. Ömrüm hayatımda, hayatta yapmam.
Hmm.
<laughs> Kocam sevmiyor. Bu tırnaklarla yaşayan insanlara da helal olsun.
Evet ya, nasıl yapabiliyorlar? Hayatlarını öyle idame ettiriyorlar yani.
Ben, ben yapamıyorum arkadaşım. Yeter bu kadar. Yok, gayet güzel oldu ya.
Eline sağlık usta.
Çok bozmadan.
Daha ne olsun?
Tereyağı.
Pişince gidiyor zaten hepsi birbirinden ayrılınca.
Tereyağı.
Son halimiz de budur. Fırına şimdi.
Yapıyorsunuz bu sporu, yemin ederim.
Ya değil mi? Aa, çok güzel oluyor.
Üf. Fena tıkır diyor. Mük.
Mükemmel.
Sırdarya'nın sokakları, mahallesi. Ve canımız Leyloş'umuz. Şu anda Özbekistan karakolundayım. <laughs> Pas Aynen, pasaport kaydı yapıyoruz.
Kaydettirmek için kendini.
E, adres kaydı yapıyoruz değil mi şu an?
Adres kaydı.
Aynen. Hala işimiz bitmedi bu. Pasaport kaydını yapıyoruz on beş günlük. on beş güne de yaklaşık otuz yedi dolar alıyorlar. Geçen senelerde çok daha uygunmuş. Şimdi böyle az bir işimiz.
Ay, shuni ko'rsataman, usta menga programma yuklab ochib berish kerak.
Bo'lmasa kel.
Arkadaşlar Leyloş'un telefonunu açtırmaya gidiyoruz da bu arada.
Mana u anani Husniddinni o'g'li zo'r bilan.
Sardarya'nın merkezinde. Sardarya. <laughs> Sardarya.
Sırdarya, Sırdarya.
Sır, Sırdarya'nın merkezindeyiz bu arada.
Şey, mesela içeriye biraz göz burası daha şey de ortada yer içerisi daha güzel.
Esas çarşı içerisi mi? Bu ne? Telefoncu yok burada.
Bir tane kız vardı, bir sorayım da.
Aa şey değil mi bu? Ee, Samsa'nın yapıldığı.
He evet tandır. Tandır. Buna yerine gideriz daha.
Tamam.
Fotoğraf çekeriz tam güzel. Şimdi buralarda kesin yaptım. Toprak yiyorlar onu.
Toprak mı?
Hı.
Ba- bildiğimiz toprak mı?
Evet. Topraklar da Hı hı.
Tadına bakabilir miyim? Tadına bakıyorum. Ay alamadım da.
Onu yiyorlar. Dün teyzem dedi ya bu işte nasıl ağzına atacağız dedi ya bu.
Ne o? Ha şu mu?
<laughs> Evet.
Ne yapıyormuş ki o? Onun olayı ne?
O dilin altına atıyor dedi ya o işte.
İşte...
Soğuk biraz. Geziyoruz ama şey gibi.
Ama güneşli de bir taraftan.
Güneşli de bir yandan ama biz yine hava değişimi olduğu için biraz üşüyoruz herhalde. İnsanlar herkes böyle rahat geziyor ama biz üşüyoruz. Bilmem niye.
Evet.
Meyve falan istiyor musunuz?
Hmm. Ama bu toprak tadı bir garip hissettiriyor şu an ağzımda. Demir eksikliğine falan da belki iyi geliyordur.
Evet, ha işte ona.
Ne böyle?
Şey, ambulans.
Sen ambulans mı olacaksın büyüyünce? <laughs> Çok tatlı.
Çekirdek alır mısın sen ya?
Nereden?
Çekirdekçilere gidiyoruz şuradan.
Hadi.
Karşıdan.
Çekirdek almaya gidiyoruz.
Bizde bakkallar yok açık.
Kapalı gibi.
Yani hava girmesin içeriye de.
Ha, okey, mantıklı. Çok mantıklı. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Özbek bakkalı bu arada. Neler varmış? Acılı bir şeyler var.
Ne çıkıyor o'zi?
Bizim eski bakkallarımıza benziyor. Gerçi hala var böyle bakkallarımız da.
Şurada eli var ekanlar, çünkü hali tushuna olmadik. Ya biraz yürüyüş yapalım dedik.
Çok güzel, çok mantıklı bir şey yaptık şu anda.
Evet. Muazzam yani.
Mahalle arası. Bilenler bilir. Black Mirror'da bir sahne var, bir şey vardı, bölüm vardı. Oraya çok benziyor. İnanılmaz bir vibe var burada. Ülkeler değişti ama durumlar değişmedi bugün.
Evet.
Uf. Ay çok güzel görünüyor.
Ülke değişse de bizim memleket sevdamız değişmez canım.
Milletim değişmez.
Nasıl değişsin?
Canımız Türkiye'miz.
Ama bir sadece pirincine bak.
Sanki daha pişmemiş gibi ama.
Evet, aynen.
O'sha yerda tikilganlari borda, kalta paltasini ko'rsatadi-da bunga yigitga. Stoyka yoqalari, cho'ntaklari ichiga.
Tashlagan bo'lsangiz.
Shunday qilsam to'rtta uzuk turibdi-da shuni ichida. Voy o'lsin ey dedim, mana qilib dedim, mayli.
Yaxshi.
Biz yine yiyoruz. Devam ediyoruz yemeğe.
Buni ham go'sht solmaydi ular.
Çünkü çok azdık.
Go'sht solmaydi.
Arkadaşlar burada azmak zayıflamak anlamına geliyormuş.
Sarımsak da var herhalde. Tadı ondan değişik geldi sana Filiz abla.
Ha, so'raymiz.
Ben bir kere yediğimde çok beğenmiştim.
Var mı yok mu sence?
Güzel değil mi tadı?
Var gibi.
Var değil mi?
Ketçap var mı?
Ben
Var.
So'raylik, ketçap var mı?
Yani o ketçapın tatlılığını alıyorum.
Var var. Değil mi?
Sal tatlı.
Aynen.
Ben yemediğim için ketçap
Ketçap, ketçapı soracağız ama bence de var bu arada.
var var. Ben aldım çünkü ben ketçapın aldım.
Что-то ta'mi kelyapti. Bu ketchup emas, по-моему, anaqa qilgan.
Ketçap yoksa da
Yo'q, normal tomat gibi bir şey tad var ama ketçap var.
ketçap yoksa da başka bir şey var. Hayatım
Sarımsak severim, sarımsağa bayılırım.
aslında bunu böyle bir sos yapıyorsun sarımsaklı.
Sarımsaklı hiç sorunum yok.
Ketçap niye koyarsın mesela? Direkt böyle
Hmm.
Hı.
ekmekle götürürsün. Bundan sonra ben yapalım.
Şundan mı kaldı o zaman, değil mi?
Bundan.
Rahatsız mı etti seni?
Ağzıma bıraktığı tadı rahatsız etti.
Ha.
İçe
Bitta chekib olsin bu yoq.
E onlar içiyor.
gene aynı problem mi?
Çek çek çek.
Ateşim yok zaten ki abla.
Bir marta sen ham chek.
Tamam.
Çek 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 çek.
Bak orada polisler molisler var ama.
Çekemiyorum, ateşim yok.
Çek çek.
<laughs> Ateşim yok.
Yok, o polis değil ya.
Ey, yapıcı yok.
<laughs> Olur.
Ha?
Oturur.
Daha içemedim ki bundan.
Bundan beğenmedim.
Aromasal bir şey arıyorum aslında. Normal bira gibi geldi. Ekstrem bir aroma falan yok değil mi? Arkadaşlar normal bira.
Kazan kebabıyım.
Kazan kebabıymış ismi de bu arada.
Kazan kebap.
Kazan tava.
Kazan kebap.
Kebap.
Kabap. Ke kebap.
Kebap.
Kazan kebap.
Kebap bizim bir kebabın.
Ha, kebap tamam, okey. Oo, bayağı löpet bu.
Beğendin mi?
Evet. Bu onda on işte.
Patatesleri de güzel pişmiş bu arada.
Patates de bana şeyi hatırlattı. Siz yapar mıydınız bilmiyorum. Çocukluğumuzda toprak eşerdik, ateş yakardık.
Hmm, oraya evet evet.
Patatesleri koyardık.
Evet aynen.
İç ama patates de güzel pişmiş.
Patates de çok güzel, et de çok güzel. Ama diğerleri için aynısını söyleyemeyeceğim. Evimlerine dönüyorum. Görüşürüz. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın. Bugün ne yapıyoruz?
Ama bu, bugün kalktık Taşkent'e gidiyoruz pazara.
Evet, pazar yapacağız bugün.
Pazar yapacağız.
Büyük bir pazar. Güzel.
Filiz biliyor.
Artık burada.
Biliyorsun artık buraları.
<laughs> Bir ayağımız burada.
Bir de bana diyor ki
iki yüz somsa yüz veren mi?
yüz veren mi diyeceğiz.
Ve- Verir misi değil.
Tabii buranın bug'ı o.
yüz, yüze veren mi?
<laughs> Yüze veren mi?
Yüze veren mi?
Etli, otlu, etli.
Kızım narlarda gidiyor hani.
Şey, bakın.
Güzel mi?
Evet. Of.
Bu saçlarla da bana da inanırlar.
Falan. Ak saçlı.
Ak saçlı. Gel buraya. Ak saçlı.
Evet.
Nereye girelim?
Düz.
Bir de yani hızlı ol diyor.
Hayır, buradan nasıl buradan nasıl çetralayabilirim?
Bana ne?
Yok, yana kay, yana kay diyor.
Yana kay. Dur.
Ya.
Ha, Sırdarya pazarı.
Beğendin mi?
O ne ya?
Qanchadan buni kilosi?
Mana yerga bir yuz oltmish yozganman-ku bolam. Bir yuz qirq ming berasan.
Bir yuz qirqdan beradi.
Tartı tartı.
Aha. O'n minglik Mana shu.
Hozir berganingiz qaysi biri, umi, bumi?
Dahshat. Ikkinchisi ham bor mana.
Bak bu ceviz. Gördün mü?
Kayısı mı badem mi? Güzel mi?
Bir dene.
Cevizleri de çek. Cevizleri ayıp oluyor.
Bir dana bundan yeng.
Bana, bana da ver amca.
Bir dene bak sen de.
Ama nerede? Gitti. Gitti.
Ne düştü?
Düştü.
Qo'yaylik. Bir-biridan shirin bu.
Salıyorum.
Cevizleri de çek. Onlara ayıp oluyor.
Qaysi yaxshi ekan?
Hmm.
Çok güzel değil mi?
Aynen.
Hangisini istiyorsun Firuze abla?
Kimyon, evet.
Aa limonmuş.
Doğru. He? <laughs> Doğru.
Bu ne ya?
Ha, yok ben.
Kokla diyor.
Şimdi
Ne?
Yok abi ben de yemem.
Bilmiyorum işte.
Hmm.
Firuze abla.
Miss Sırdarya güzeli. <laughs>
Burası sizden yapış gibi.
At eti arkadaşlar. Ayşe Sultan, at eti sever misin?
Sevmem.
Abin yedi ama.
Evet, denedim ben.
Ya sevmesen niye yiyorsun?
Güzeldi tadı, mükemmeldi. <laughs> Ha.
Balık hiç sevmem.
Gördün balıkları.
Evet. Ama balık hiç sevmem.
Magic City'ye geldik. İstanbul'a dönme son iki gün kala Magic'teyiz. Şöyle göstereyim. Güzel ışıklandırmışlar.
O'n sakkizga kirmagan qizcha, Sevgi nima bilmagan.
Yeme yerleri de var orada şeyden kayabilirsin.
Neyi?
Türk restoranları da var bu arada.
Hmm.
Türk iş.
Severiz, severiz.
O'n sakkizga kirmagan qizcha, sevgi nima bilmagan qizcha, biz uchrashgan o'sha tor ko'cha menga nasib qilmagan qizcha.
Evet.
Soğudu hava. Güzel
Ne satıyorlar?
Tek so'raganman, to'g'rimi?
Tokake. Aa, bayağı şeyli. Akıntılı falan.
Evet, baksana.
Evet hayatım, şu anda biz yurt dışına çıktık.
Gerçekten öyle şu an yani. Biliyor musun, ben buraya ilk defa geliyorum. Daha önce hiç gelmedim.
Valla.
Evet. Burada çoğu şeyi ilk defa seninle yapıyorum.
Ya.
Ya.
Olmaysiz bitta
Kanka yok, sağ ol, eyvallah, sağ ol, sağ ol.
Abi?
Vallahi sağ ol. Ha?
Bir minut, suvni bo'yi bilan.
<laughs> Eyvallah.
Adno, adno просто.
Yok kanka yok, sağ olasın. Böyle fotoğrafçılar var bu arada. Buhara'da falan da vardı. Hiçbir yerleri yoksa yazmalarında pul payet falan var.
Evet, her şeylerinde yani. Her şeylerinde.
Sokaklarda yürüyoruz. Okey. Aa.
Demir var ya ayağın altında.
Evet. Dolunay da çok güzel.